Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık otuz yıldır ülkesine artı değer kazandırmaya çalışan biri olarak yaşadıklarımı kabullenmekte zorluk çekiyorum. Mithat Sargon ismini lekelemeye çalışanlarla hukuki yollardan mücadelemi sürdüreceğim. Bu büyük hatadan en kısa zamanda dönüldüğü için son derece memnunum.
Nasıl olur ya?
Hepinize teşekkürler.
Sayın savcım, Mithat Sargon serbest bırakılmış. Duydunuz mu? Sonuçtan memnun musunuz?
Size hesap verecek değilim Sedef Hanım.
Tam yol kat ettik derken başladığımız noktaya geri dönüyoruz. üç yüz ikinci terör maddesini neden es geçtiğiniz şimdi anlaşılıyor.
Haddinizi bilin. Siz bana ne ima etmeye çalışıyorsunuz?
Adam potansiyel suçlu. Bu kararla kime yaranıyoruz anlamış değilim.
Ben yasalara uygun hareket ettim hanımefendi. Hakaretleriniz kayıt altında. Bundan sonra başsavcıya hesap verirsiniz.
İşin o tarafını asıl şimdi siz düşünün savcım.
Kızım ne oluyoruz? Kimle konuşuyorsun öyle?
Tecrübeli dedim. Yaşına makamına saygı duydum. Ama artık yeter. Eğer bu ülkede savcıysa oturduğu koltuğun hakkını verecek.
Kızım dün bir, bugün iki. Hemen öyle kavgalara tutuşuyorsun. Karşındaki de koskoca savcı. Olmaz öyle.
Benim sabrımı zorlamasınlar. Bir saatten sonra sessiz kalmak da mesleğe ihanet oluyor anne.
E, tabii öyle de sen yine de dengeli davranmalısın.
Emin ol yerimde olsan sen de aynısını yapardın anne. Adalet her şeyden önce gelir. Ben senden de abimden de böyle öğrendim.
Tabii elbet, elbet öyle. İnsan doğru bildiğinden şaşmaması lazım. Tabii. Tabii kızım.
Sen bir şey mi diyecektin bana?
Ya abinin evine gidelim diyecektim ama hani keyfin de yoksa boş ver.
Gidelim. Gidelim tabii. Hazır izin günümdeyim. Yarım saate hazırlanırım, olur mu?
E hadi bakalım hadi.
Şunları da toplayayım şöyle.
Geliyorum anneciğim.
Hadi bakalım.